Attığı penaltı golüyle Galatasaray'a UEFA Kupası'nı getiren unutulmaz futbolcu Popescu şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Futbola Romanya'nın Craiova takımında başlayan Gheorghe Popescu sırasıyla Steaua Bükreş, P S V Eindhoven, Tottenham ve Barcelona formalarını giydi. iki bin yedi yılında Galatasaray'a transfer oldu. Galatasaray'da forma giydiği dört sezon boyunca savunmanın liderliğini yaptı. Bülent Korkmaz'la birlikte Galatasaray savunmasında harika performanslar sergileyen Popescu, sarı kırmızı formayla toplam yüz yetmiş sekiz maça çıktı. sekiz gol ve dokuz asistlik katkı sağladı. Arsenal'le oynanan UEFA Kupası finalinde kupayı getiren penaltı vuruşuyla hafızalara kazındı. Popescu iki bin bir yılında İtalya'nın Lecce takımına transfer oldu. Lecce'nin ardından Dinamo Bükreş ve Hannover forması giyen efsane futbolcu iki bin üç yılında futbolu bıraktı. Popescu futbolu bıraktıktan sonra ticarete atıldı ve Craiova'da kendi futbol okulunu açtı. iki bin beşte Romanya Futbol Federasyonu Başkanlığı'na adaylığını koydu. Ancak yüz seksen yedi oya karşılık yüz iki oy aldı ve seçilemedi. iki bin dokuz yılının Temmuz ayında Çavuşesku döneminde ajanlık yaptığını kabul etti. Popescu, Craiova takımında forma giydiği dönemde takım arkadaşları ve diğer yetkililer hakkında dört defa bilgilendirme amacıyla üstlerine rapor verdiğini açıkladı. Ocak iki bin sekizde on iki futbolcunun transferi ile ilgili bir davada dolandırıcılık, kaçakçılık ve kara para aklamayla suçlanarak hakkında soruşturma açıldı. Mart iki bin on dört tarihinde kara para aklama ve vergi kaçırma suçlarından üç yıl bir ay hapis cezasına çarptırıldı. beş yüz yetmiş gün cezaevinde kalan Popescu, dört Kasım iki bin on beşte şartlı tahliye edildi. Gheorghe Popescu halen Romanya'nın Farul Constanta takımının başkanlığını yapıyor.